Tabii hocam bu dua yeter mi? Allah dilerse yeter. Allah dilerse yeter. Ama önce Allah'ın dilemesi için sen çalışacaksın. Gayret et, sonra duanı yap. Dua ile gayret birleşecek. Evet, bu programlarda verdiğimiz duaları Star T V'nin internet adresinde bulabilirsiniz diye şu anda da mevcuttur. Ama siz tabii ki televizyondan alın duaları, daha sağlam olur. Allah'ım bütün işlerimin sonucunu güzel eyle, beni dünyada rezil olmaktan ve ahiret azabından koru ya Rabbi. Amin diyorsunuz değil mi siz de? Evet. Allah'ım bütün işlerimin sonucunu güzel eyle, beni dünyada rezil olmaktan ve ahiret azabından koru ya Rabbi. Allah bu duamızı da kabul eylesin, kabul edilen dualardan eylesin.